Spor kulüpleri ve Spor Federasyonu kanunu teklifi üzerinde görüşmeler yapıyoruz. Önce konuşmamın başında şunu ifade edeyim. Türkiye'deki bütün özel kuruluşlar, bütün federasyonlar tek kelimeyle işgal altında. Hiçbir spor federasyonu, aklınıza hangisi gelirse gelsin, futbol federasyonu, basketbol federasyonu, voleybol federasyonu, handbol federasyonu ve diğerleri kesinlikle kongrelerinde saraydan gelen talimatın dışında bir kongre yapmak mümkün değil. Hiç kimse sarayın belirlediği ismin dışında çıkıp o kongrelere, federasyonların kongrelerine aday olma şansına sahip değil. Kesinlikle tehdit ediliyorlar ve maalesef adaylıklarından çekiliyorlar. Peki ne oluyor? Hak etmeyen, profesyonelce o spor konusunda yetkin, birikimi olan, bilimsel değerlere sahip hiç kimse federasyon başkanı ve yöneticisi olamıyor. Hani var ya o liyakatsızlık, bakanlarda, bakanlıklarda ve diğer kurumlardaki liyakatsızlık federasyonlarda da aynen işliyor. Şimdi ben Ankara'da tarihiyle ve kültürüyle sporun nasıl katledildiğinden birkaç örnek vereceğim. Yıl 1927, Cumhuriyet'in kuruluşunun ilk yılları, ağır bir bedel ödeyerek emperyalizme karşı Cumhuriyeti inşa edenler sadece sanayide değil, sadece tarımda değil, sadece kültürel etkinliklerde değil, sporda da Türkiye'de önemli bir başarıya imza atıyorlar. Heyetler kuruluyor. Türkiye'nin her yerinde, özellikle büyük şehirlerde spor tesisleri kurulmaya başlanıyor. Bir jüri marifetiyle ve sayın milletvekilleri sporla ilgili o projeler gerçekleştirilirken o jüride iki tane de milletvekili var. Ve 1936 yılında Ankara'da, Ankara'nın merkezinde ulaşımı çok kolay olan 19 Mayıs stadı inşa ediliyor. Ama aynı tarihte Berlin'de, Almanya'da Berlin'de de bir stad inşa ediliyor. Fakat gelin görün ki AKP iktidarının bir diğer adı yıkım iktidarı ve bütün bunlara göz dikerek 19 Mayıs stadı 2018'de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanının seçim yatırımları arasında dile getiriliyor ve bir müjde veriyor. Diyor ki burayı yıkacağız ama 55 bin kapasiteli yeni bir spor kompleksi inşa edeceğiz. Mutlu olduk. Bir Ankara milletvekili olarak ben de çok ama çok mutlu oldum. Peki ne oldu? Aradan 4 yıl geçti. Orası bir mezbeleliğe dönüştü.
Ayrıca 1936'da orada o tesis açılırken sadece bir futbol sahası olarak, stad olarak açılmadı. Yüzme havuzları, basket potaları bir kompleks halinde açıldı. Şimdi hepsi yıkıldı. 2021'de önceki dönem AK Parti milletvekili, şimdiki Ankara Gücü Kulübü Başkanı bir müjde daha veriyor. Diyor ki kapasite küçüldü, 42 bine döndü ama hiç merak etmeyin, 2021'de temel atacağız. 2021 bitti. Açıklama yapıyor. Ya maalesef temel atamadık. Projede sorunlar çıktı ama bir müjde daha veriyor. Bu stadı yapmak için 500 milyon lira ödenek ayrıldı. Düşünün, koca bir stat yapılacak, 40-45 bin kişilik kapasiteli, Ankara için çok önemli ve bu 500 milyon ödenekle yapılmaya kalkılacak. Unutun, unutalım. Böyle bir stadı bu iktidar yapmaz, yapmayacak. Çünkü Cumhuriyetle özdeş bütün binalara, bütün kurumlara düşman, hasmane bir anlayış güden bir iktidar var. Tıpkı Türkiye'de diğer kurumların yıkıldığı gibi, Atatürk Orman Çiftliği'nin haline baktığımız gibi o stat da yıkıldı. Sonra ikinci önemli stadı Ankara'nın, Cebeci İnönü Stadı. Orası da yıkıldı. TOKİ'ye peşkeş çekildi. Şimdi TOKİ 4 kez proje değiştirdi. Sözüm ona Millet Bahçesi yapacak. Sabah gittim, ziyaret ettim. Bir mezbelelikti orası. Ama başka önemli bir husus var. Ankara'nın çok kaliteli takımları vardı. Ankara Gücü, Gençler, Ankara Demirspor ve diğerleri. Süper Lig'de takımımız yok. Ama çok kısa bir süre sonra Ankara Gücü yeniden bir tarih yazarak Süper Lig'e dönüyor. Peki ne yapacak? Ne yapacak? Şehir merkezinde maçlarını yapacak bir stat yok. 50-60 kilometre uzakta, şehrin dışında bir aksın üzerinde iki tane stat var. Oralarda bu maçlarını yapacak. Ya 1936'da 19 Mayıs'ı 1963'te Cebeci İnönü stadını yapanlar düşünemiyorlar mıydı şehrin dışında yapsınlar? Bilinçli olarak şehrin merkezine yaptılar. Çünkü 19 Mayıs'ta da Cebeci İnönü stadına da sadece Ankara'nın içinden değil, bütün ilçelerinden bir vasıtayla ulaşmak mümkün. İşte o gün Cumhuriyeti inşa edenler, bu tesisleri yapanlar bu kadar uzak görüşlüydü. Bütün bunları söylüyorum ama Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının, Cumhur iktidarının bu tesisleri yapma şansı asla yok. Bu bir zihniyet meselesi, bu bir bakış meselesi, bu bir anlayış meselesi. Hiç merak etmeyin sevgili milletvekilleri.
En kısa zamanda bu iktidar gidecek ve bu ülkeyi idare edenler sadece ekonomide değil, sadece siyasette değil, sadece kültürel etkinliklerde değil, sporda da yeni bir çığır açacaklar. Yeni bir başlangıç yapacaklar. 19 Mayıs'ı Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı ortaklarıyla birlikte gerçekleştirecek. Ankaragücü'nü şimdiden kutluyorum. Saygılar sunuyorum.